Разбуди меня огнем, может стать, попытаться, можешь поделиться сном. Everyday, перетяги, дышу музыкой на зло. Я тону в этой саге, пока дымится нутро.
Orada savcı son sözün nedir diye sorduğunda son sözüm dar ağacında olsam da Fenerbahçe demeseydi siz bu ruhu yaratamazsınız. Bunu bilin. Öyle yani biz efendim önüne attık, arkasına attık değil. Biz beraberdik. Biz şike yapmadık. Bunu söylüyoruz. Daha birinci gün vatana gittiğimiz gün söyledik. Hapishanede söyledik. Mahkemelerde söyledik. Silivri'de söyledik. Metris'te söyledik. Siz beni ziyarete geldiğinizde, ben size şeyde de Metris'te de söyledim. Sayın Başkan geldiğinde, Ali Şen Bey geldiğinde ona